Evet, bir kez daha iyi akşamlar arkadaşlar. <clears throat> Şöyle çayımı yudumluyorum arkadaşlar. Evet, Ece Windows son güncellemeli akşam güncellemesiyle karşınızdayız arkadaşlar. Evet, şöyle hemen uydudan bakalım ki şöyle evvelallah arkadaşlar, Cuma gününden itibaren beklenen sistem şu anda başladığı görülüyor. Kuzey Afrika'nın, evet, Afrika'nın kuzey tarafı arkadaşlar. Kuzey Afrika'nın böyle kuzeybatı tarafında başladığı görülüyor. İşte bu sistem arkadaşlar evvelallah bize doğru gelmesi beklenen sistem ne zaman? Cuma'dan itibaren. Evet, Cuma'dan itibaren beklenen sistem şu anda başladı arkadaşlar. Tabiri caizse doğdu yani. Buralarda evvelallah gelişti bu sistem. Biiznillah arkadaşlar ve buradan doğru bize doğru ilerliyor inşallah bu sistem. Şöyle 2-3 gün içerisinde inşallah bize doğru ulaşması bekleniyor. Hemen bakalım. Evet, yarın da başlıyoruz arkadaşlar. Son güncellemede yarın yine iç kesimlerde oldukça kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlar bekleniyor. Görüyorsunuz arkadaşlar zaten haritada gördüğünüz gibi. Evet, iç kesimlerde bayağı da sağanak, yani sağanak şeklinde arkadaşlar, kuvvetli sağanak şeklinde yine Ankara'da da kuvvetli olabilir. Evet, İzmir için bakalım bir yağış ihtimali var mı? İzmir'de bir yağış ihtimali İzmir'in doğu kesiminde olabilir yarın. Evet, neredeyse aynı kesimler arkadaşlar. Yani birkaç gündür görünen kesimlerde zaten bir haftadır aşağı yukarı zaten bu yağışlar neredeyse arkadaşlar şöyle 15 gündür devam ediyor evvelallah. Birçok kesimde devam ettiği gibi aynı kesimlerde yağışlara devam inşallah. Sadece Akdeniz'de biraz daha kuvvetli olabilir. Evet, çarşambada arkadaşlar iç kesimlerde yine yoğun yağışlar evvelallah bekleniyor. 42 neler devam ediyor. Güneydoğu'nun batısında, Doğu Anadolu'nun kuzeyinde de arkadaşlar yine gök gürültülü yağışlar görülebilir. Ne zaman? Çarşamba günü. Bu arada son güncelleme arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Yani akşamki attığım videoda aynı değil. Son güncellemedir. <clears throat> Evet, artık Perşembe'de havanın açması bekleniyor arkadaşlar. Sıcaklık daha artıyor inşallah. Son güncellemede yine çok fazla bir değişim görünmüyor. Yani sıcaklık devam ediyor. Evet, daha çok Cuma arkadaşlar. Yani Cuma günü bu sıcaklığın en yüksek olduğu gün diyebiliriz. Özellikle Marmara, İç Anadolu, Ege için.
Evet, öğleden sonra arkadaşlar görüyorsunuz bu tekrar gök gürültülü fırtınaların nasıl böyle kırmızıya doğru yöneldiğini görüyorsunuz. Cuma günü tekrar bayağı bir kuvvetli bir gök gürültülü fırtına Ege için bekleniyor. Ve akşam saatlerinden itibaren şöyle saat arkadaşlar 22'den itibaren şöyle Marmara'nın güneyinde yani çok kuvvetli bir gök gürültülü yağış göstermiş ve Marmara'nın doğusu için arkadaşlar dolu ihtimali göstermiş. Yani gece olduğu için belki bu dolu olma ihtimali az olabilir ama yine de tedbirli olmak lazım arkadaşlar. Çok kuvvetli bir değer. Çok yüksek bir değer ve bu sıcaklık yüksekse arkadaşlar bu değer yani yerini buluyor. Evelallah. Evet, yağış da çok kuvvetli arkadaşlar. Yani yağmur da çok kuvvetli görünüyor. Bu sistem inşallah daha da kuvvetlenebilir. Hayırlısı olsun inşallah arkadaşlar tabii. Bu sistemin başladığı yer görüyorsunuz. Yani bu özellikle Avrupa'dan, Güney Avrupa'dan gelen bir sistem arkadaşlar. Evelallah. Buralardan çok fazla nem, sıcak nem alıyor bu sistem. Evelallah arkadaşlar, Allah'ın izniyle tabii. Yani sıcak nem içine birikiyor arkadaşlar. Bu bize gelene kadar gerçekten çok kuvvetleniyor. Çok orajlı bir hale geliyor. Evet, Cuma gecesine dikkat edelim arkadaşlar. Marmara genelinde yani sistem inşallah biraz daha gelişirse İstanbul'un tamamını kaplama ihtimali olabilir. Cuma gecesi öyle bol şimşekli, bol yıldırımlı arkadaşlar. Şimşek fırtınası bile görülebilir. Yani bu sefer ihtimal kuvvetli arkadaşlar. Diğer tahminlerimizde tabii bu yerini pek bulmuyordu ama inşallah bu sefer daha farklı çünkü sıcaklık çok yüksek arkadaşlar. Yani sıcaklık yüksek olacağı için <clears throat> nem de fazla yüksek. Ama tabii biraz değişecektir arkadaşlar. Yani bu burada yine de biraz daha değişimleri bekleyeceğiz. Öyle görünüyor. Çünkü bu değer düşük arkadaşlar. Yani bu değer çok yüksek. Şu an için yüksek görünüyor zaten. Yani Marmara'nın güneyinde yüksek görünüyor. Doğusunda görünüyor. Trakya ve İstanbul'da düşük görünüyor. Yani şimşeğin arkadaşlar indeksidir. Şimşek indeksi. Evet, yani İstanbul için bu değer düşük görünüyor arkadaşlar. İstanbul'un daha çok orta kesim için olabilir. Kuzey kesimi için düşük görünüyor. Bu da demek oluyor ki daha çok deniz üzerinde, yani Marmara Denizi üzerinde bu şimşekler daha çok etkili olabilir.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Tabii İstanbul'un Marmara'ya biraz ağırlık verdik. Zaten iç kesimler zaten arkadaşlar evvelallah gümbür gümbür yağış aldı. Biraz Marmara için dikkat çekiyoruz. Çünkü Marmara uzun sürede böyle bir İstanbul için böyle bir yağış tabii hasret kalmıştık arkadaşlar. İnşallah acısıyla Cuma akşamı hasretimizi gidereceğiz inşallah diyelim. Amin. Evet, önümüzdeki pazarda iç kesimlerde tekrar 42. yağışların tekrar etkili olmaya devam etmesi bekleniyor. Artık ayın 20'sinde de arkadaşlar bu yağışlar azalabilir. 20-21 itibariyle artık bu yağışların yani tam azalacak diyoruz arkadaşlar. Evvelallah Allah'tan tekrar başlıyor, tekrar başlıyor. Maşallah yine başlayacak gibi görünüyor ama biraz zayıf görünüyor arkadaşlar bu sefer. 21'inden itibaren tekrar bir başlangıç var gibi ama yani zayıf. Zayıf görünüyor çünkü artık basınçlar yavaş yavaş görüyorsunuz arkadaşlar, basınçlar yükseliyor. Bu da demek oluyor ki durgun havalar ayın 22'sinden itibaren havalar durulabilir. Yani bu yağışlı, ardı ardına gelen yağışlı günler arkadaşlar biraz azalabilir. Ayın 22-23'ünden itibaren ülkemizde uzun süre böyle sıcak yaz günleri yaşayabiliriz. <clears throat> Evelallah bakalım arkadaşlar ilerleyen günlerde şöyle Temmuz'da da belki bir kuvvetli bir sistem yine görebiliriz. Hatta bayramda da bile kuvvetli bir yağışlı hava dalgası yine görülebilir. Evelallah bakalım, takipteyiz arkadaşlar ama şunu söyleyeyim, ayın 22'sine kadar yine yağışlı havalar devam etme ihtimali var aralıklarla. Yani şöyle önümüzdeki bir hafta 10 gün daha 42'ndiler ülkemiz genelinde birçok kesimde etkili olabilir. 23'ünden itibaren artık ülkemizde azalması bekleniyor. Bayramın şöyle ikisi üçünden itibaren arkadaşlar belki yeni bir yağışlı hava dalgası daha görülebilir. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. İnşallah yarınki güncellememiz heyecanla bekliyoruz. Takipte kalın inşallah. Yarınki güncellemede arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar. Güle güle.